Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün biz hazırlandık, Gürcan'la birlikte Bornova'ya doğru gideceğiz. Dolmuşa bineceğiz, gideceğiz. Oradan da yürüyerek evimize geleceğiz. Belki biraz alışveriş yaparız onunla birlikte. Bugünü kendimize ayırdık. Tekrardan görüşürüz. Ben Göktem'i yakaladım.
Merhabalar.
<laughs> Pazara geldik, buluştuk beraber. Böyle bir Acarlar Kafe'de mi burası?
Acarlar Kafe.
Şöyle bir şeyler de söyledik kendimize.
Evet, çok acıkmış.
Sen neler söyledin? Aynısını mı söylemişsin? Hemen hemen aynısı.
Bir tık değişik, evet.
Şimdi biz bunları yiyelim, ondan sonra pazarda tekrar görüşürüz.
Buluşacağız biz yine.
Evet. Biz pazara geldik. Böyle bir sergi var. Çoraplar. Üçlü olanlar on lira.
Koşun kızlar koşun. Üç tane çorap on lira.
Bakın. Mesela bu iki tane on lira. Hem de babet çorap Gökten, bakar mısın?
Ay.
Ne alırsan on lira tanesi.
Ama tamam da kimisi de şey gibi yani, çok güzel çoraplar.
Mesela şu yün çorap on lira tanesi. Çok güzel. Şöyle teki on lira. Yani böyle bir sergi on liraya çoraplar. Üçlü on, ikili on, tane on. Bayağı da çok güzel şeyler var değil mi?
Vallahi güzel yani.
En sevdiğimiz yere geldik. Sardalya yetmiş lira. İstavrit kırk lira. Ben uskumru arıyorum. Bakalım bulabilirsem onu alacağım. Biz Göktem'le pazarı bayağı bir gezdik, dolandık. Şöyle orada karışık ot buldum. Bunlardan aldım. Seviyoruz biz böyle. Yumurtalı yapıyorum. Bol soğanla zeytinyağında kavurup üzerine yumurta kırıyorum. Roka aldım. Yanına tere aldım. Şöyle karışık çerez aldım. Domates aldım. Kilosu on liraydı bunun da. Bir kilo. Burada balık aldık. Uskumru istedim ama uskumru yokmuş. Daha çıkmamış. O yüzden istavrit aldım böyle. Onu da seviyorum ben. Pancar aldık işte böyle. E, elimizde fazla bir şey taşıyamadığımız için dedim bu kadarlık yeter. Çünkü bayağı yol yürüme mesafemiz var, on beş dakika kadar. Öyle pazardan aldıklarım böyle. Şimdi ben bu balığımı yine temizleyeyim. Gürcan da dedi anne bugün ne yapacaksın, keşke balık olsa dedi. Ama dedim oğlum işte uskumru yok. Köfte yapacaktım bugün. O yüzden gittim dedim bir balık alayım da köfteyi de yarın yaparız. Biz Bornova'da alışverişimizi yaptık.
Vallahi orada çekemedik, müzik vardı.
Evet, müzik vardı. O yüzden telif olur diye çekemedik onu. Şimdi Gürcan'la dönüşte bir pastaneye oturduk. Gürcan'ın canı şöyle traliçe istemiş. Ben de bir tane cheesecake aldım. Bir tane de şöyle susamlı, tuzlu olsun bastırsın. Çaylarımız da var. Şöyle. Bize afiyet olsun Gürcan.
Afiyet olsun.
Hadi afiyet olsun oğlum. Şöyle yol üstündeyiz. Burası Bornova ile Özkanlar arasında.
Biz Bornova'dan geldik. Giderken dolmuşa bindik gittik. Çünkü biraz yokuş yukarı olduğu için. Dönüşte de yürüyerek geldik. Size şimdi aldıklarımızı göstereyim ben. Gürcan'a bir şeyler aldık. Önce buradan mı başlayayım? Heh. Bunları Elsa Waikiki'den aldık. Şöyle bir gömlek beğendi Gürcan. Siyah. Kumaşı da o kadar güzel ki hiç tüylenmez. Kalın yani, böyle kışın tek bu gömlekle bile çıkabilirsiniz. Fiyatlarını da söyleyeyim mi bilmiyorum ama söyleyeyim, fikirleriniz olsun. Bunun fiyatı üç yüz doksan dokuz lira. dört yüz lira gömleğin fiyatı. Bir tane şöyle bir gömlek beğendi. Bunun fiyatı iki yüz doksan dokuz lira. Bu birazcık daha ince böyle. Ama çok beğendik bunları. Bir tane böyle bir pantolon. Eşortman gibi ama pantolon. Rahat yani, her zaman giyilir. Fiyatları da altı yüz lira. Bu kremi bu siyah gömlekle kombin ettik. Bir tane de yine aynı o pantolonun laciverti var böyle. Lacivert aldık. Bunu da bu beyaz gömlekle kombin ettik böyle. Çok beğendim ben ya. Çok içime sindi. Ondan sonra bir tane böyle balıkçı sivit aldık. Şöyle. Bunu da yine tek de giyebilir. Mesela o krem pantolonun üstüne ya da kotlarıyla da giyebilir. Şöyle balıkçı yaka. Bunun fiyatı da üç yüz elli dokuz liraymış. Ya da o beyaz gömleğin içine giyebilir mesela kışın soğuk olduğu zaman. Böyle siyah bir tane balıkçı yaka aldık. Bir de mont. Daha çok mont için gittik biz zaten oraya. Dedik mont beğenirsek alırız, beğenmezsek almayız. Gürcan o kabarık olanları, böyle sünger gibi olanlardan çok hoşlanmıyor. Baktık genelde de onlardan vardı zaten. Şöyle bir mont aldık. Bu o kadar güzel ki böyle deri görünümlü, yakası da kürklü. Bunun da fiyatını söyleyeyim sizlere bir dakika. Bunun da fiyatı bin dört yüz doksan beş lira, bin beş yüz lira. Aldıklarımız bu kadardı. Gelirken de şöyle bir mandalin, bir de bir kilo limon aldık. Evde limonumuz yoktu. Böyle aldıklarımız. Şimdi eve geldim. Akşam yemeği için hazırlıklara başlayayım. Otum vardı. Biliyorsunuz aldım. O otu kavuracağım. Yanına da kıyma çıkarmıştım. Onu da güzel bir patatesli köfte yaparım diye düşündüm. Şimdi birlikte mutfağa girelim sizlerle.
Bornova'ya giderken önce Gökten'le buluştuk biz pazarda. O da sürpriz oldu yolda, size bildirmedim. Önce pazarı gezdik, onunla birazcık alışveriş yaptık. Ondan sonra Gürcan'la devam ettik. Elsa ve Kiki'ye gittik. Pazardan aldıklarım da böyle arkadaşlar, ot aldım. Hemen onu dedim yıkayayım, temizleyeyim, yumurtalı yapacağım bugün. Olmadı. Otlarımı güzelce yıkadım. Kocaman bir tane soğan zeytinyağında kavurup üstüne otlarımı attım, böyle küçük küçük doğrayıp. Bayağı güzel kavruldular. Şimdi tuzunu ilave edeceğim. Burada da üç tane yumurtam var. üç tane yumurta kıracağım. Yemeğim hazır olmuş olacak. Burada da kıymamı hazırladım. Kimyon, karabiber, tuz, bir tane yumurta, biraz galeta unu. Şimdi yoğurayım bunları. Bir tane büyük boy patates kızartıp üstüne de köftelerimi kızartacağım. Ondan sonra sosun içine koyup bunların hepsini hafif böyle altını tıkırdatıp kapatacağım. Hani sulu değil, sadece sosun içinde olacak. Yemeğim çok güzel pişti arkadaşlar. Bakar mısınız nasıl güzel oldu? Güzelce kavruldu. Şimdi yumurtalarımı da ilave edeyim. üç tane yumurta kırıyor, kırdım. Tuzumu koymuştum. Birazcık da yumurtaların üzerlerine tuz ilave ediyorum. Mis gibi otumuz hazır. Böyle oldu. Burada da patateslerim kızarıyor. Buraya domates sosumu koydum. Zeytinyağıyla kavurdum. Bir kaşık da salça, onu da kavurdum. Bir çay bardağı su koydum. Şimdi bu kızarmış olan patateslerimi bunun içine ilave edeceğim. Köftelerimi de kızartınca bunun içine ilave edeceğim. Öyle. Yani bunu ısıtması da kolay oluyor soslu olduğu için. Arada ben böyle yapıyorum. Yemeklerimin son hali böyle oldu. Dumanı üzerinde. Burada da sosun üzerinde patates kızartması ve köftelerim var. Şimdi bunun kapağını kapatayım. Yiyeceğimiz zaman ısıtırım. Sosu olduğu için hiç dibinde tutmuyor. Arkadaşlarım, beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda tekrardan görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.